Erik Dalı öyle bir oyun havası ki YouTube'da milyonlarca kişiyi oynatmış. En çok izlenen video tam 226 milyon kez tıklanmış. Ömer Faruk Bostan'ın potporisi resmen sanal düğün salonu. Onun başka bir potporisi 36 milyon izlenmiş. Sanırsın düğünün ikinci takı merasimi, biraz daha az kalabalık. Uruguaylıların ülkelerinde bir düğünde oynadığı Erik Dalı ise 24 milyon kez izlenmiş. Latin Amerika'da misafirler Erik Dalı'yla coşmuş. Bebek animasyonu 23 milyon izlenme almış. Uyuması gereken bebek piste çıkıp göbek atmış. Kalk Gidelim dizisindeki Erik Dalı sahnesi 21 milyon kez izlenmiş. Diziyi bildiğin köy düğününe çevirmişler. Pepee'nin oynadığı versiyon 17 milyon tıklanmış. Normalde ders verir. Bu kez piste çıkmış. Murat Kurşun 16 milyon izlenmeyle "Ben de oynarım" demiş. Nevşehirli miniklerin okul gösterisi 14 milyon kez izlenmiş. Yani düğün salonunu sollamışlar. Ve Yıldız Tilbe'nin Harbiye'de söylediği Erik Dalı 2 milyon izlenme almış. Ama millet şarkı mı söylemiş, göbek mi atmış, orası meçhul. Kısacası Erik Dalı sınır tanımıyor. Türkiye'den Uruguay'a, bebeklerden Pepee'ye herkes oynuyor. Sizce Erik Dalı kime daha çok yakışmış? Fikrinizi yorumlara yazın.